Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, evde cimnastik videoları istiyordunuz. Ee, açık söyleyeyim, evde cimnastik çok da konforlu, çok yapılabilir bir şey değil. Çünkü alana ihtiyacınız var. Ama e, mümkün olduğunca öncelikle ısınma hareketlerinden başlayarak e, size yardımcı olmaya çalışacağım. Videoya geçmeden önce e, kanalıma abone olmayı, like ve yorum atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. E, dedikten sonra hemen başlayalım. Evet, e, cimnastikte bütün e, eklemlerimizi, hani boyundan başlayıp işte omuzlar, kollar, belimiz, dizlerimiz, ayak bileklerimiz, el bileklerimiz hepsini ısıtmadan mümkün olduğunca cimnastiğe başlamıyoruz. Hatta mümkün olduğunca da değil, kesinlikle <laughs> başlamıyoruz diyeyim. E, neden? Çünkü eğer eklemlerimizi, kaslarımızı yeterince ısıtmadan başlarsak e, sakatlıklara sebep olabiliriz. O yüzden bu evde cimnastik antrenmanları serisine ısınma hareketleriyle başlayalım istedim. Çünkü birçoğunuz ısınma hareketleri yapmadan evde bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz. Çok iyi biliyorum. Kesinlikle yapmayın lütfen. Ee, şimdi öncelikli olarak boynumuzdan başlıyoruz. Isınma hareketleri, bana bunu üniversite öğrencileri ya da bana staja gelen e, öğrenciler, e, işte ya da cimnastik branşını öğrenmek isteyen öğrenciler e, çok bu konuda destek alıyorlar ve bilmeleri gereken, bilmeniz gereken ısınma ile ilgili en önemli şey vücudumuzu yukarıdan aşağıya doğru ısıtıyoruz arkadaşlar. Bu çok önemli. O nedenle önce boynumuzdan başlıyoruz. Boyunda dairesel hareketleri kesinlikle önermiyoruz. O yüzden o bilinenin aksine dairesel hareketleri yapmamalıyız. E, tam tersine sağ stabil ya da sola stabil. E, video esnasında bu sağlar sollar bazen karışabiliyor arkadaşlar. Artık beni hoş görmenizi isteyeceğim. Sağ stabil, sola stabil bir şekilde bekliyoruz. Yani işte bu da değil. bir, iki, bir, iki, o da değil kesinlikle. Sabit kaldık. Bastırmıyoruz, çekmiyoruz. Burada birkaç saniye kaldık. Diğerine geçiyoruz. Diğerine geçiyoruz. Daha sonra bu bittikten sonra öne arkaya stabil yapıyoruz. Öne ve arkaya. Öne ve arkaya. Stabil yaptıktan sonra arkadaşlar omuzlarımızdan başlayabiliriz. Omuzlarımızı önce yukarı bırak, çektik iyice. Sonra aşağı serbest bırakıyoruz. İyice çektik ve aşağı serbest bıraktık. Tekini çektik ve serbest bıraktık. Diğerini çektik ve serbest bıraktık. İkisini birlikte çektik ve serbest bıraktık. Şimdi önden geriye doğru. Önden geriye doğru arkadaşlar. Önden geriye doğru. Ellerinizin pozisyonu önemli değil. Geriden öne doğru. Geriden öne doğru. Omuzlarımız da esnedikten sonra bu sefer Farklı açıda yine omuzlarımıza devam ediyoruz. Isıttık, iyice esnetmeye geçiyoruz. Çektik. Sol kolumu öne uzattım. Önden sağa doğru. Sağ kolumu da onu kilitleyecek şekilde tutup hafifçe kendime çekiyorum. Her zaman söylediğim gibi arkadaşlar, bu bir, iki gibi <laughs> şeyleri yapmayın lütfen. Yanlış, doğru değil. Şimdi tam tersini yapıyorum. Ve şimdi yukarıda düz tuttum. Dirseğimden kırdım. Daha sonra diğer elimle tutup biraz çekiyorum. Arkadaşlar, ısınma ve esneme hareketlerinde mutlaka ve mutlaka hafif bir gerilme de olsa hissetmeniz lazım. Yani ısınma kısmında hafif gerilme, esneme kısmında biraz daha iyi bir gerilmeyle beraber hafif acı hissetmeniz gerekiyor. Aksi takdirde ısınma gerçekleşir ama esneme gerçekleşmez. Bunu bilin mutlaka. Belimizde ise yine aynı şekilde dairesel hareket yapmıyoruz. Sağ stabil, sola stabil yapıyoruz. Kaldık iki üç saniye. Diğer tarafa ve diğer tarafa. Daha sonra öne, arkaya, öne, arkaya yaptıktan sonra arkadaşlar belimizi de ısıtmış oluyoruz. Dizimizden tuttuk, kendimize doğru çekiyoruz ve burada birkaç saniye bekledikten sonra diğer bacağımıza geçiyoruz arkadaşlar. Çektik ve bekliyoruz ki bacaklarımız iyice gerilip esnesin. Daha sonra yandan tutup çekiyoruz. Buradan tutabilirsiniz, buradan tutabilirsiniz. Çok önemli değil. Önemli olan ısınma ve esneme hareketi dedikten sonra bunu da bıraktık ve diğer taraf. Güzel. İyi gidiyoruz sanki ha? Siz de umarım benimle beraber yapıyorsunuzdur. Ben tek başıma yapmıyorumdur burada. Sonuçta ısındıktan sonra hep beraber <laughs> cimnastik yapacağız arkadaşlar. O yüzden mutlaka siz de yapın. Ayak bileklerimizi arkadaşlar, normalde ben daha çok yerde ısıtıyorum ayak bileklerini ama şu an e, tabii farklı bir ortamda olduğum için kamera açılarını çok iyi ayarlayamayabiliyorum. O yüzden e, ayakta bir bilek esnetme göstereceğim. Elimizle ayağımızı tutuyoruz. Şu şekilde arkadaşlar esnetiyoruz. Ve daha sonra tam tersi. Ve diğer ayak. Öne esnettim ve kendime çektim. Güzel. Şimdi bilekler. Bileklerimizi ısıtmamız çok önemli. Çünkü cimnastikte el bileklerimizi çok fazla kullanıyoruz arkadaşlar. O nedenle el bileklerimizin iyi ısınması gerekiyor. Mutlaka bu hareketleri her cimnastik çalışmasından önce yapmanız gerekiyor. Unutmayın ki yukarıdan aşağıya doğru gitmek her zaman en doğru taktiktir.
Bu ısınma hareketleri size ufak çaplı cimnastik çalışmaları yapmak için yeterli. Sonuçta siz profesyonel cimnastikçi değilsiniz. Normalde tabii ki bundan daha uzun sürüyor ama e, dediğim gibi profesyonel bir antrenman yapmayacaksınız. Bunların her birisini birer dakika yapmak sizin için yeterli olacaktır. Ee, ve daha sonrasında işte amut gibi, çember gibi, köprü gibi hareketleri rahatlıkla yapabilirsiniz. Hiç problem yok. Ee, daha sonraki videolarımızda bunlara da girişleri yapacağız. Evde nasıl yapabiliriz? Ee, ev ortamında kendimizi riske, tehlike atmadan. Çünkü duyuyorum, Dilber abla işte amut yaparken kafamı duvara çarptım, çember yaparken işte ayağımı şuraya çarptım falan diye. Bu tip sakatlıklarda tabii ki yaşamanızı istemiyorum. O nedenle e, bunları biraz daha evde detaylandırarak e, anlatın. Videolar yakında gelecek. Ayrıca bir küçük sürprizim daha var. Yakında kanalda olacak. Bunu da unutmayın. E, umarım bu ısınma videosu sizin için faydalı olmuştur. Faydalı olmaktan da ziyade umarım çalışmalarınızın öncesinde mutlaka kullanırsınız. E, sizleri seviyorum. E, umarım e, videodaki içerikler sizin için eğlenceli, keyifli ve eğiticidir. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.